Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Kaan ve yanımda Ahmet Sefa var. Ahmet Sefa ne haber?
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, ben bir yandan video çekerken bakın şu an Ahmet Sefa'nın profil fotoğrafı geliyor.
Ben de video çekiyorum.
Evet, geldi profil fotoğrafı.
Ben de çekiyorum.
O kanaldan Ahmet Sefa'nın da kendi görüşünden görebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu arada biraz kasıldım.
Evet arkadaşlar, kesinlikle çok az kasıldı. Ben de daha oyuna yeni girdim.
Ben Legendary çıkardım.
Rol deyince arkadaşlar inşallah kendim gelirim.
Ben Legendary olacağım. Arkadaşlar burada şu Equip yazıyor ya, ona tıklayacaksınız. Equip'ten bak.
Aa, ben uncommon olacağım.
Görünüşüme bak.
Equip.
Bak.
Ben kız oldum.
Hadi rol çevirelim.
Merhaba arkadaşlar, ben
Şude.
Nazmiye.
Sude Sude olsun.
Yok, Nazmiye olsun. Evet arkadaşlar, ben Nazmiye ve Nazmiye ile birlikte.
Kanser çıktı. Kanser çıktı.
Allah kahretsin, korktum lan. Arkadaşlar ben inşallah mistik yerine koyulmuşumdur.
Mitik o mitik.
Mistik yerine. Tamam işte mitik. Allah'ım bana, ben mitik olmak istiyorum arkadaşlar. Bakın Mickey T geldi.
Common geldi.
Arkadaşlar bu arada aralardan siz geldiyseniz isminizi yazmayı unutmayın.
Evet. Bu arada arkadaşlar bu oyunda herkes var. Tüm oynayan herkes var.
The best noob. The best noob.
Kendimi çıkartırsam gülerim ha. Seni
Ya bir şey diyeceğim. Sadece buradan rol seçebiliyoruz mu? Yani başka bir şey yapabiliyoruz mu Ahmet Sefa?
burada gezebiliyorsun.
Başka?
Eşe böyle geziyorsun.
Başka?
Şans diliyorsun. Şans diliyorsun. Allah'ım lütfen bana Legendary ya da Mythic çıksın.
Mike Max 201 70 eğer buradaysan yorumlara.
Hayato buradaysan yorumlara. Arkadaşlar burada 600 tane yıldızım oldu. 207 aç. 207 Rolls'ta 600 yıldız kazandım.
Bakın böyle ben mora şeye bastım mı son sayı şeye kadar yapabiliyor.
Evet. Başladım ben.
Yani arkadaşlar bu video pek amacı yok bu videonun, yani ne kadar yap.
Video bitene kadar ilerleyeceğiz. Sonra en sonda çıkan şeyleri göstereceğiz değil mi? Değil mi? Değil mi?
Ne ya, ben kendim olacağım ya. Kendim olacağım.
Reset çekmen lazım.
Allah kahretsin, reset niye çekiyoruz ya? Ya. Karakteri sıfırla. Niye?
Oha büyük oldun. Gel buraya, gel buraya.
Allah'ım inşallah ben mitiyimdir arkadaşlar ya.
O sırada mitik olan ben. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft yüklediğimde ne yapacağız Kaan? Skibidi fight'ları. Kaan Skibidi olacak. Biz piknikte tabii ki de buluştuk. Biz pikniğe gittik bir gün. Orada buluştuk.
Ne söylüyorsun lan?
Orada buluştuk. Ne oldu söyleyeyim mi? Taş kağıt makas yaptık. Kazanan kameraman olacaktı. Ben bir koydum. <laughs> 3'e 2 yendim Kaan'ı. <laughs> Ve ben kameraman olduğum Kaan'da Skibidi. Ama onda Juggernaut Astro Tuvalet var. Şimdi sıkıntı orada.
Evet arkadaşlar. Yani özellikle
Hatta demişken şimdi de yükleyip çekebiliriz ha.
ya dur şimdi. Boş ver onları. Ya bir de bence arkadaşlar videoyu izleyen izler. Hatta ben şuraya bir tane foto, bir tane video göndereceğim. Bak yani ekranda şu an o video çalıyor. G-Man Skibidi Tuvalet'e ilkti. Skibidi yok sen söyleme.
Nalları dikti.
Arkadaşlar G-Man şeye dayadı. Bildiğin büsbük dayadı. Tövbe estağfurullah.
Neye?
Bildiğin dayadı. Sen anlamazsın şimdi arkadaşlar.
Titan Speakerman'e.
Evet. Bayağı dayadı arkadaşlar. Çok fena.
Aa, kitabı olan bir kanka buldum. Arkadaşlar bu arada bu kimse yorumlara gelsin. İsmi ne o? Yorumlara bekliyoruz. Benim hatta bir tane eşyası olan karakterim var.
Ya bir dakika ya. Şu common'u bir de uncommon'u bir silelim ya. Uncommon silemiyorum.
Ben bu kardeşimizle devam edeceğim. Maden 58 58 yorumlara bekliyoruz seni. Sen çıktın. Kimsen artık.
Ahmet Sefa sen neden orada ok şeklindesin? Oh. Işınlandım lan sana. Uncommon'u da şey yapalım arkadaşlar ya. Yapamıyoruz. Neyse.
Bir dakika. Kaan'ın enderliği çıkarmam lazım Kaan'ı. Kaan'ı çıkartalım.
Benim enderlim neymiş?
Bakamadım ki. Sen bende olman lazım. Yani ekli olarak değil. Oyunda seni çıkarmam lazım. Ben hemen Legend'ıma geri döneyim çok.
Common'u siliyor.
Osur 500 tane ID'si varmış. Buradan 35 yıldız gelmiş kardeşimize. 5 late usur mes yani 5 yıldır oynuyormuş oyunu. Onki Battle Combat Internet'te bir şey varmış başarımı. Bir tane değerli başarımmış. Galiba.
Garipmiş lan.
Kaan bence daha şans getiriyor bu arada bunlar kesin.
Aslında mantıklı lan. Ben onu düşünmemiştim. Aa, Rare varmış lan bende.
<laughs>
Rare'dan iyisi yokmuş. Ben Rare'ı takacağım. Bunun ismi de Musti olsun. Evet arkadaşlar ben Musti. Keltoş kafam ve yanımda benim yanımda kardeşim Ronaldo da Vinci.
Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi Mimuç.
Bunun yanında benim yanımda da Ronaldo da Vinci var. Allah yeşil ışık patlattın lan.
Evet.
Ne yaptın? Nasıl yaptın lan onu?
Sana ne kardeş? Söyle lan. Sana ne, ben yapmıyorum.
Söyle. Söyle.
5 dakika sonra. De.